Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle <clears throat> ne yapıyoruz? Her zamanki gibi. <coughs> Abi, Strike of Kings devam ediyoruz. Şu anda başlayalım. Video için önemli şeyler diyeceğim. Onun için hiç atlamayın. Arkadaşlar, 10 abone özel ben ne yapacağım tahmin edin. Bilgisayardaki GTA 5, Minecraft gibi seriler gelecek. Gizemler gelecek. <clears throat> Arkadaşlar işte öyle gizemler falan gelir. Yani Easter'lar da gelir. GTA 5 gizemleri gelir. En baştaki görevde başka karakter olursak yani öyle gelir. Strike of Kings'de şey olur yani. Onun daha çok videosunu getireceğim. Öyle. Şimdi burayı beklemeyip hemen atlayın. Hemen. Çünkü ben bir saat giriş yapıyorum. <laughs> Abi. <clears throat> Allah başlayalım beyler. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ama beni çok önemli alacağım. Söz verin. Ne yapacağız tahmin et. Videoya like atıp abone olun. Olay budur. <laughs> Abi ya. Abi adam yine Lubu geldi ya. Abi adam Lubu geldi. Lubu geldi. Bot. Bot Lubu. Arkadaşlar bot Lubu geldi. Lanet olsun, ben oyundan çıkacağım direkt. Lubu çok güçlü ya. Of. Çık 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 çık. Lubu sana çıkacağım. Arkadaşlar çünkü ben Lubu'yu yenemiyorum ya. Ciddiyim, yenemiyorum. Böyle yine eziyor geçiyor Lubu. Şöyle yani. Onun için benim olay zor. Biraz oynayacağım. Ne yapayım? Oynayacağım. Oynayacağım zorunlu. Hadi beyler. Neredesin Lubucum? Lubucum ölüyormuş. Ölüyorum. Hop. Tıkşı, tıkşı, tıkşı. Sersemletiyor. Tıkşı. Lubu, Lubu, Lubu. Sen nasıl güçsün lan? Bana gelme, bana gel. Lubu'yu taklaya getirdik beyler.
İlk şunu bir dakika. Yaşam Lubucum gelmeden ben kaçayım da bir canımız oldu. Lubucum çok hızlıymış da. Koş. Hayır hayır. No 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 no. Kuleye girişme no. No kuleye girme hayır. Olay yok, taktik maktik yok bam bam. Taktik maktik yok bam bam. Of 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 of. Ben kaçarım.
No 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 no. Beyler. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.